Teşekkürler ablam, sağ olasın. Şöyle yavaştan tırımıza doğru geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere arkadaşlar şöyle atlayayım. Anam anam. Bugün sizlerle beraber F-MAX ve Tırsan Dorse ile arkadaşlar dar sokaklara gireceğiz. Aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp like attıysanız videoya geçelim. Şöyle yavaştan. Ana adam ben niye park etmiş? Neyse aman bir. Şöyle yavaştan arabamızı çalıştıralım. El frenimizi indirelim. Şöyle yavaştan kalkalım. Nereden hocam? Şöyle. Nereden çıkılıyor lan? Ben buraya girdim de nasıl çıkacağım? Şu hocam. Nereden çıkılıyor lan? Okları takip ediyorum şu an. Oklar nereye gidiyorsa ben de oraya gidiyorum. Burada aha Zortingen. Burası terse çıkıyor. Tamam. Bu arada arkadaşlar Grand Utopia haritasındayız. Arkadaşlar Grand Utopia haritasına gitmek için ya hay anasını ya. Grand Utopia haritasına girmek için arkadaşlar yeni profil oluşturmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Oklar şuradaymış ya, ben amma mal çıktım lan. Şuradan şöyle kaç kaç kaç. O Tırsan Dorse çok güzel ya. Buradan sol. Ha şuradan. Şöyle yavaştan böyle soldan gideceğiz. Abi baksana dar abi. Bana böyle şeylerle geliniyor. Ananı satayım. Ne oluyor lan? Oğlum lan oğlum. Koskoca Volvo'lar oraya mı koydunuz? Allah sizi ne yapmasın ya. Oğlum o Volvo'lar kaç lirayla alınıyor? Bunlar ne yapmış? Bunlar koymuş. Bunlar umurumda değil kardeşim. Nasıl olsa ananı satayım. F-Max'in farları da ne güzel lan. Çarptık ama yine de güzel araba. Araba hem de kırmızısı daha güzel. O arabalar öyle umurunda olmayan birisi çıkartmıştır kesin. Şöyle yavaştan gidelim de. Arabanın içi çok güzel. Şimdi şurada takabiliriz. Ona dikkat edeceğiz de ne oldu anasını ya. Buradan şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar bu Grand Utopia haritası galiba işte mesela 4 kilometre diyorsa gerçek hayattaki 4 kilometre. Şu an bana 4 kilometre diyor, 10 dakika diyor. İyi bari. Hocam biz buradan sağa mı? Sağa döneceğiz aynen. Yok lan sola dönecekmişiz. Pardon pardon. Yanlış ana arabaya bak lan. Lan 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 lan. Lan araba nasıl bir şeydi? Allah cezanı vermesin lan. Çok tatlıydı araba. Oğlum araba ne güzeldi lan öyle. Şöyle sağdan döneceğiz buradan da. Şu an çok darlık yok ama o gideceğimiz yerde darlık var da bunu neyi bekliyoruz ya? Ben şuradan kaçarım hocam. Gelme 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 gelme. Tırcının halinden tırcı anlar. Tırcının halinden tırcı anlar. Tırcı. Geri zekalı çık önümden. Çık lan önümden, sen kime şekil yapıyorsun lan geber. Ha şöyle şuradan kaçak lan. Şuradan şöyle çık çık çık. Allah Allah. Şöyle şuradan da geçelim. Abi efsane dar sokaklar bizi bekliyor. Aşağıdan kanala abone... Aha araba istop etti. Neden? Aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmadıysanız videoya devam edelim. Dorse çok güzel ya. İyi ki almışım. Oğlum ne kadar döndük arkadaş. 7 dakikaya buradayızmışız. Oha köprüye bak lan. Ne garip bir köprü. Biz sağdan kaçacakmışız. Allah cezanı, oradan değil buradan. Of zınks baby. Oğlum bak bir köprü yapmışlar bir de bunu yapmışlar. Çok saçma. Hani direkt köprüden indirseydin daha mantıklı olurdu. Oo yavaş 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 yavaş. F-Max'in direksiyonu garip de siz neye bekliyorsunuz? Alo. Ne bekliyorsunuz uşaklar ha? La uşaklar bir şeyleri be. Şöyle döndük orada. Anam yanlış. Şöyle devam edelim. Of burada dümdüz basacağız. Bas oğlum hadi oğlum hadi oğlum. Birazcık yavaş hızlanıyor ama olsun yine de gidiyor mu? Gidiyor. Abi F-Max be F-Max. Jettir baba. Hop şuradan şöyle geçelim. Şuradan nerede? 5 dakikamız kalmış. 5 dakikada gideriz. Anam nereye gidiyor? Nereye? Nereye? Abi şu Tırsan Dorse'nin farları ne güzel. Bak kıvrak kıvrak. Hop makas diyorsun makas. Uhuhu. Dön dön dön. Ananı avradını. Ula ula geliyor geliyor. Ya kardeşim niye bekliyorsun? Boş boş bekleme yapıyorsun ya. Ama deli bekliyor. Şöyle dümdüz gideceğiz. Şöyle 5'e takalım. Evet hocam buradan sola döneceğiz. Biz kolay yöntemle şöyle dönelim la kardeş. Dar sokaklar anam bizi bekler. Şöyle şuradan. Arkadaşlar dar sokaklarda vurmayan usta şofördür. Az önce vuruyorduk ama o yoldaydı abi. Dar sokaklarda dedi boş. Hocam şuradan nereden? Aynen buradan böyle dönelim. Çarpmadık. Dış kamerasını almak da yok ha. Bas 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 bas. Bağırtıra bağırtıra. Diye bağırtırıyoruz. Şöyle buradan da sola dönek. Sola inek dönek. Oo bura birazcık genişmiş. Döner mi ki? Döndü mü? Döndü döndü. Aynadan da bakabilirsiniz şu soldan. Çarpmadım. Şöyle yavaştan şirkete girelim. Bu şirketin ben yapan yani bak. Buraya ağacı dikmişler tamam mı hocam? Bizim Türkiye'de olsa ağacın anasını bilmem ne yapıyorlar. Yani öyle diyeyim size. Burada ağaçlara saygı... Ananı satayım. Ulan dur dur dur. Dur görmedim vallahi görmedim. Vallahi görmedim. Baksana. Gözükmüyordu bile. Şöyle yavaştan döne. Abi o kadar küçük ki tır da yüksek zaten. Şöyle dönek.
Ah, tamam. Şöyle girdik buraya. Şimdi çıkıp aşağıda videoyu bitirek. Şöyle dönelim. Dön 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 dön. Anam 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 anam. Ula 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 ula. Lan lan dön anam satayım ya. Abi dönüyorduk ne güzel. Ne istiyorsun? Bunun geri lambası nerede? Bu tırsan dursun geri. Ha. Oha. Oho. Oğlum geri lambası çok güzel. Şöyle dönek. Buradan dönelim şöyle. Abi ne kötü çıktık. Burada bisikletler var. Hay bisikletinizin anasını. Şöyle. Şöyle dönelim buradan. Şuradan sağa dönelim hocam. Sağa dönelim. Şuradan şu altı çarpıyor bunu. O vallahi direksiyon dönmedi. Ben hiçbir şey yapamadım. Direksiyon dönmedi. Çaktım ben. Orada harbi direksiyon dönmedi. Şöyle birinci vitese verip. İspitçi şov. Oğlum çok güzel dar sokaklar var ya. Bir de buraya arkadaşlarla gelecek böyle şu yolda, şu yol var ya, şu yolda kafa ananı avradım. Bir şey konuşuyordum, dikkatim bozuldu. Abi şu yolda gelip böyle kafa kafaya tokuşacağınız. Burada bak böyle aşağıdan birisi geliyor, böyle freni bir koyuyorsunuz. İkisi de geri gelmeyeceğim derse ne yapacak? Alt F4 çekip gideceksin. Şaka. Şurada arkadaşlar videoyu bitireceğiz. Çok hızlıyız. Dubalara çakırız çak diye kalırız, haberiniz olsun. Şuradan sağa dönüp videoyu bitirelim arkadaşlar. Şöyle hocam. Oo, yol vermişler. Eyvallah, buraya çarpacak belliydi. Hop hop hop. Şurada şu Cemel Tex'e gidip orada videoyu bitirelim arkadaşlar. Şu ileriden sağa döneceğiz. Şu oğlum bu neyin trafiği Allah aşkına ya. Şuradan sağa döneceğiz biz. Sağ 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 sağ. Hop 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 hop. Ananı satayım. Buranın neden girip neyse biz de tersten gireriz Allah Allah. Gelme önüme. Gelme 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 gelme. Gelme. Bas Cemel Tex'e doğru. Cemel Tex sağda mı? Aynen Cemel Tex sağda hocam. Buradan şöyle Cemel Tex'e girip videoyu bitirelim arkadaşlar. Şu tırı nereye park etsek? Şu tırı şuraya yanaştıralım. Bu arada arkadaşlar tır benim değildi. O yüzden Cemel Tex'e getiriyorum. Yoksa bu benim tırım olduğu için eve gidecektim ben bunu. Bu Cemel abinin olduğu için, şuradaki adamın olduğu için şöyle aracı stop edelim. Şöyle el frenimizi çekelim. Cemal abi neredesin Cemal abi? Buradayım kardeşim, buradayım. Ha. Cemal abi senin tırı buraya bıraktım. Şöyle anahtarı da vereyim eline. Sağ ol kardeş. Tamam abi, sen kolay gelsin sana. Sağ ol kardeş. Arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Abi burada iş var mı ya, şunu falan sürsem? Evet kardeşim var, şimdi sen git sür. Arkadaşlar ben şuna sürmeye gidiyorum. Hadi bay bay.